Edirne'nin en büyük ilçesi Keşan'da da su alarmı verildi. İlçeye içme suyu sağlayan Kadıköy Barajı'nda su seviyesi %1'e kadar geriledi. Suyun tasarruflu kullanılması çağrısı yapıldı.
Su buhar oldu, metrelerce çekildi.
Edirne'nin en büyük ilçesi Keşan su stresi çekiyor. Çünkü ilçeye içme suyu sağlayan Kadıköy Barajı'nda kuraklık nedeniyle su seviyesi %1'e kadar geriledi.
Barajın kapasitesi 56 milyon metreküp. 2 milyon metreküp su kaldı. Bunun 1 milyon 600 bin metreküpü de barajdaki canlı yaşamının devam etmesi için ayrıldı. Keşan'ın günlük tüketim ortalaması 11 bin metreküp.
Bu suyun %65-70'ini Kumdere'deki alternatifimiz Kadıköy Barajı'na alternatif olan 15 tane kuyumuz var. Bu kuyulardan Keşan'ımıza veriyoruz.
Kalan suyun 3,5 ay daha yeteceği düşünülüyor.
Büyük şehirlerimizde su kesintileri başladı. İşte 3 saat, 5 saat, 8 saat gibi. Umarım biz bu hale düşmeyiz. Tekrar yeni kuyular açıp halkımızı susuz bırakmamak için elimizden geleni yapacağız.
Keşanlılara suyu tasarruflu kullanmaları çağrısı yapıldı.